Evet beyler merhabalar. Şimdi bir Survivalcraft ikiye devam ediyor. Evet beyler, e, önceki bölümde ne yaptığımızı bilmiyorum. E, şimdi devam ediyorum. Yani bugün. Dün çekmiştim videoyu. Bugün şimdi devam. Evet, önceki videoda nerede kaldık biz? on beşinci levelde, tamam biliyorum. Lan böyle mi kaldık? Hayır ya. Hastalanacaktık. Doğru. Hastalanacağız. Hastalan hızlıca bir kaçalım. Allah kahretsin. Hayır. Ee, tamam. Tamam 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 tamam. Hastalanmadan. Oh. Tamam. Oğlum biz nerede hastalanmışız ya? Ha sonunda yumurta. Lan sizin ağzınıza sıçayım ya. Uzun süre yapmadılar. Bunu yeriz beyler biz. Biz bunu yiyeceğiz. Ama keşke kuş attırabilsek burayı. Ama kuş attırırsak hiç kimse doğmaz ki burada. O yüzden yapmayalım. Ah bu diye attı. Tamam. Ha doğru, bunu haşlatacağız biz. Heh, ağzına sıçayım zaten. Mal gibi şey unuttuk. Mal gibi hem de. Tamam. Hepsini koydum. Tamam. Bu zaten çürümeyecek. Geç çürür bu. Başlattık. Bunu daha sonra yiyeceğiz. Şimdi birazcık daha ağzına sıçayım. Tamam. Tamam. Yedek ısınırız. Tamam. Hazır tutuyorum. Hatta şimdi hazır tutalım. Bodyatın düşüyor hızlıca. Ol işte yazıklarım ağırlaştığı için ben de yavaş koşuyorum. Salak gibi şeyler o zaman. Geliyor beyler. Gelmesene oğlum. Ben sana savaştıracağım. Kurtlarla savaştıracağım seni. Oğlum bana vurma dedim. İt. Bir de vur. Ya vurma vurma it. Her gün vuracağım sen de bana. Şerefsiz ya. Bir de mal gibi her gün. <laughs> Ha, sonunda bıraktı. Abi eksikti. Senin ağzına sıç. İt. Veren çocuğu. Ya biz senin bir vuruşluk eksik mi? Hem de orman herifliğin eksikti. Bok veren. Yeter lan sana. Zaten hiç kimse vurmuyor. İt, o yüzden seni öldürdüm. Hem de sen kimsin de bana vuruyorsun. Bana vuramazsın. Bok, ben sana vururum. Biri hiç yumurta yapmadı kesin. Zaten yapmamış.
Hoppa. Hop. Ha kaçıyor. Arkadaşları gelmiş. Arkadaşlar. Tamam. Hastalanmadan şu kamp ateşi koyalım. En son oraya gidiyorsun ha sen. Sen en az önce mi gidiyordun? Lan şunu bir arttıramıyorsun ya. Al. Attırmıyor hiç. Sen nereye gidiyorsun Allah aşkına ya? Bir de benden kaçıyor. Oğlum bana vur. Tamam yeter lan. Yeter Allah aşkına. Siz nesiniz? Köpekler. Bunu, bunuyla vururum ben de sana. O zaman. Vurma! Yeter lan. Yeter. Ya sıfır candan nefret ederim. Yeter lan. Baltayla vuracağım sana. Baltayla vuracağım. Her sinir bozucu şey. Mal şeyimdi. Durun ya ben hızlıca. Heh. Isınalım azıcık daha. Oğlum bakın ya hızlıca. Bu kadar saçma bir şey. Yok ya. Sadece kılıç olarak bu kaldı mal gibi. Yine kırıldı tekte. Oh. Biraz zorlu gece oldu. Aa bakın. Look hissedebiliyorum harbiden. Bunu kapat. Aa bakın yine yumurta yapmıyorlar ya. Yine. Yiyeceğiz. Yedim. Hızlıca yemek kabına. Ya oğlum nereye atıyor ya? Kendisi atıyor bir de. Durun ben bir her şeyimi koyayım. Tamam. on. Bunun çok fazla kürküm var. Az zırha gerek yok ki. Kıyafete ihtiyacım var benim. Tamam sadece altı. Zaten kırılacak o gömlek şeyi. Gömlek kırılacak. Tamam. O ben derken yanlışı çıkardım. Heh. Tamam hazırım şimdi. Ee, zırhları çıkartalım. Biz zırhları atalım bir yere. Ama lazım olur belki ama her neyse lazım olmaz bence. O yüzden koyalım. Tamam altmış yedi gün ettik. Kes. Şimdi demir var mı? Demir demir demir. Ha. Evet ya. Bizim ha durun ben bunu yanlış aldım. Ha. Şeye ihtiyacımız vardı. Kibrit. Biz yakarız onları. Ondan sonra da kılıç. Kılıç. Demir lazım ya. Ha demir var, varmış burada. Aa, bir şey yapalım. Ee, elmastan hatta demirden yapalım.
Durun bir dakika ya, ben yanlış yapıyorum. Şurada kılıç alalım. Şuradan bir tane alırsak yeter. Ondan sonra demir çubuk lazım. Demir çubuk. Hah dur, buradaymış. iki, üç, dört her şeyi aldım. Tamam, altı tane alacağız. beş, altı. Hazır. Her şey hazır. Bunlar bizim boltumuz. Şuraya koyalım da ne olur ne olmaz. Oradan hızlıca alırız belki bolt demir. Şimdi kılıç. Ha doğru, kılıcı şöyle yapacağım. Tamam. Hazır. Ha bir de kibrit yapalım. Tekrar. Kibrit. Heh, şuradan alalım. beş tane alsak yeter. Ve ondan sonra yine beş tane alacağım. Tamam. Tam yeterli. Tamam, şimdi yemek avına çıkıyorum. Yemek zamanı. Her şey büyümüş derken. Ama azıcık. Bunu koy. Ya yaban fidanları sinir oluyorum sadece. Bunlar beni sinir bozan ya. Evet, sinir bozan. Bir şey çıkarmamaları da sıçmak gibi. Al. Hah, bir tane boşlukta sinir bozucu. En öfkelendiğim şey ya. Tamam, seni de öldüreceğim zaten şimdi. İşte. Geber. Güle güle. İt. Tamam. Şimdi bunları alabilirim. Ver bakalım. Aa bak, her şeyi boktan veriyorsun ya. Buna da sıkıldım artık. Bu işten de sıkıldım. Ha durun, ıslak mıyız? Hayır ya, yorgunuz derken mal gibi. O zaman uyuyalım azıcık. Tamam. Ne kadar doldu? Çok doldu, tamam. Uykumuz yok şu an. Tamam. Aa, kurtlar oraya gitmiş lan derken. Benden kaçmışlar. Yok yok, kurtları öldürmeyelim. Boş boşuna ıslanacağız yoksa. O yüzden. Ha orada da varmış kurt. Oo, orada kaç kişi var ama. Onları almam. Onları almam. Hiç almayacağım. Tamam, dört tane yemek. Şey, ha bunu da öldüreceğim. Abi senin ağzına sıçayım ya. Benden ne kaçıyorsun sen de? Senden bıktık. Harbi ya. Heh, boltum da senin tarafından gitti.
Göt tarafına. Heh, şurada. İt ya. Ne diyorum senden. Senden de bıktım. Bıktık senden artık. Hah, deniz kestane alalım ben. Kestaneleri de yiyormuş, evet. Deniz kestanelerini seviyor beyler köpek balıkları. Balıklar kestane sevebiliyormuş. Ben onu anlamadım. Seni alalım. Senin kestaneni sıçayım. Sen nasıl geleceğim buraya? Ya göt kestane. Bıktım, nefret ediyorum kestaneden. Almıyorum onu. O bok herif almayacağım. Heh, buradan alırım en azından. Heh, sonunda aldım. Aman herif her gün alamadım. Ee, atalım. Çünkü buralarda bazen köpek balığı oluyor. Tamam. Şimdi hangi balık türleri gelecek? Hiç kimse yok. O zaman başka yere atacağım bunu. Başka yerde geliyorlar o zaman. Ha, orada balıklar varsa o zaman burayı. Buraya atıyoruz. Şunu at. Tamam. Tamam. Bunları buraya çağıracağız şimdi. Ha, balık geliyor. Bir tane balık. Ah be. Yetişemiyorum işte. Yetişsem alırdım. Ha, orada duraklı. Senin ağzına sıçacağım ki. O yavaşladık. Ne alaka şimdi ya? Nasıl? Hayır ya, benim. Ya benim o balık it. Şerefsiz, bir de sana göstereceğim şimdi. İt. Sen kimsin de yemeğimi yiyorsun? Benim yemeğim o. Ha, kestaneme geliyor. Tamam. Alalım. Tamam, şimdi seni öldüreceğim. Ulan be sen. Kaçıyor. Atalım onu. Öldüreceğim onu beyler. Hızlıca öldüreceğim. Ha bakın gelip duruyor. Ha o zaman sıçtın sen. Gel. Gel. Ya sıç artık ya, öl. Nefret ediyorum senden. İt. Ha sonunda öldü ya. Sen nasıl bir şeysin? İt veren bir şeydin sen. Manyak. Ha ağırdı, ağırız beyler acayip. Oh yorulduk. Ağırlaşıyoruz ya işte. Ben bundan nefret ediyorum. Altı balık. Altı balık ya, çok iyi. Tam o zaman bunu yiyelim, boşuna çürümesin. Tamam, biz bunlardan idare ederiz. İyi ya, sıkıntımız yok.
O kuş öldürmemize gerek yok ama derken var. O bakın öldü tekte ya. Ne kadar saçma. Tamam. Donacağız. Ne yapalım artık beyler, zaten içeride üşümeyeceğiz. Tamam. Her şeyi çal. Oğlum ne kırıldı duruyor? Ha, ne kırıldı durun. Ha. Pantolon kırılmış. Bok gibi. Al daha çok üşüyoruz işte. Coluğumuz çok düştü. Pantolon kırılmasa düşmezdi. Hatta o kurtları öldürelim bence. Seviye artalım en azından. Aa bakın ya altı olmuş. Saçma. Ya sen kim oluyorsun? Ya şey sıpası. İyice her türlü. Ya senden de nefret ettim. Senden de ya senden bıktım asıl. Nefret ettiğim biri sensin. İt veren çocuğu. Kimsin de vuruyorsun. Tamam her şeyimizi çalalım. Çaldım. Tamam bunları ısıtacağız şimdi. Zaten şimdi çürüyecekler de neyse. En azından köpek balığı farmımız orası artık. Tamam birer türlü oradan avlarız köpek balıklarını. Güzel. Açlık sıkıntımız sıkıntı. Yani açlık sıkıntımız sıfır ya o zaman. Madem öyle o zaman hiç ölmeyeceğiz. Sonsuza ka- kadar yaşayacağız. Çok güzel abi ya. Açlık sıkıntıdan ölmüyoruz bile. Tamam. Hızlıca yemek. Abi ya elimi kaydırmaktan nefret ediyorum ama neyse. Tamam. En azından bu kuşu yiyelim önce. Öncelikle bunu yiyeceğiz. Zaten boşu boşuna çürümüş. En azından yiyelim. Oldu. Tamam. Tamam en azından pusulayla bunu takip ederiz. Heh, bu bizim köpek balığı yememiz olsun. Ha hatta tabela yapalım biz. Köpek balığı yemeği diye tabela yapalım da unutmayalım onu. Ee, odun harcayacağım mal gibi. Ya boktan odun sıçacağım bak. Ay işte sinir olduğum şey bu sadece. Sadece ya sadece. Nefret ettiğim şey ya. Tamam. Bu köpek balığı yemeği yaz. Onu unutmayalım. Tamam. Yazalım beyler. Köpek. Hatta ee, Balık yemi. <laughs> Çok komik. Tamam. Balık yemi buraya. Evet. Köpek balıklarını öyle öldüreceğiz. Al işte ya, Dolunay'la savaş yapamam ben. Dolunay imkansız olacak. Ama en azından zırh kasarım. Yani elmas ya. Elmas önemli. Ama ben daha çok donuyorum belki. O zaman kıyafet yani lazım bana. Zırhlar en azından üşüttürmekten de kurtarıyor ve e, o yüzden alalım. Tamam. Şimdi şunu giy. Lan ben her türlü unutuyorum yerini. Şuraya. Tamam. Ya yağmur götü eksikti ya. İşte ben bunun sayesinde avlayamayacağım herkesi. Mal tarafından av. Heh. Al işte ya, bir şu lanet eksikti. Tamam. Gel, gelin lan içeri. Gireceksiniz girin. Umurumda değil lan, sizi avlayacağım. Tamam, vurdum ona. Gel. Gel lan içeriye it. Bir de korkak gibi benden kaçıyor. Heh. Ama bana vurmasana it veren çocuğu. Dur lan burayı kapatalım. Kuşlar kaçacak şimdi. Geber. İt. Öküz. Tamam, her şeyini ver şimdi. Aa bak, her şeyi çürük etimi vereceğim bana da. Mal mısın sen? Ya envanteri doldurdu. Ha, seviye burada derken seviyem oraya kaçmış. O zaman seviye atalım. Tamam. Şimdi çalmaya devam. Hatta bu kuşlar için bir yer mi hazırlasam? Bunlar kaçıyor çünkü. Hatta aklıma bir fikir geldi bence beyler. Kuşlar kaçmasın diye şöyle bir kapı daha yapacağım. Bir kez daha yapacağım kapı. Evet ya, önemli çünkü o yüzden. Ha, tamam. Bir tane daha kapı yaptık. Bundan sonra kuşlar benden kaçamaz. Hatta ne daha büyüteceğim alanımı. Ya bir sen eksiktin göt. Senden işte nefret ediyorum sadece. Olman herifsin sen. Olman herifsin sadece. Tamam. Ya bir sen eksiktin. Seni de kıracağım şimdi. Tamam. Düzenli koyduk. Şunu da heh, ortaya. Ha, kuşlar bundan sonra kaçamayacak. Korktum. Tören. Manyak. Şerefsiz. Geber. Hadi güle güle. Hayatın kötü olsun inşallah.
Bir dakika ver, ben hızlıca donuyorum. Al işte ya. O kapı açıkken ben onu hissedebiliyorum derken. Gel lan. İt. Seni de öldüreceğim şimdi. Ya üstünde ne işin var senin? Ya sonunda. İt veren. Bir de üstünde kalıyor. Pul. Geber hadi. Mal. Malsın sen. Şunu al. Tamam. Abi sen hiçbir şey vermiyorsun. Bıktık sizden de. Aa bak donuyorum yine. Donmaktan da beterleştim bundan sonra da. Ya sen, senden nefret ediyorum kayı orman çocuğusun. Senden bıktık. Oldu mu ya? Nefret ettirici sensin. Şu an seni nefret ederime koydum. Sinir bozan sensin. Ha şuraya koyalım işte kamp ateşi. Nereye koyalım? Ama ben koyacak yeri hala düşünemiyorum şaka gibi. Ee, şuraya koysam güzel olur. Ama do hala da pişiyorum şu an. Şunu atalım. Tamam, her şeyi attım. Devam. Avlayacağız tekrar. En azından ısınabiliyor şu an arkadaşlar. Neredesiniz lan? İt verenler. Hepiniz boksunuz. Oğlum bak ya, kuşa saldırmaya gidiyor şu an, şaka gibi. Seni o zaman öldürürüm. Gel lan, kuşa saldırmak yok. Geber. Geber. Hah geberdi. Ben seni öldürürüm. Ateş orman çocuğu öldürürüm. Ha şu an tamamen donmak üzereyim. Sen boktusun derken. Yine vermedi hiçbir şey. Abi beyler bunlar ne biçim kurt adam. Of. Senden nefret ettim. Aa bak ben nasıl ısınan ha ısınıyorum derken. Donmak üzereydim zaten. <gasps> Elmas sonunda. Oh be. İlk kez elmas düşüreni bulduk. Bir zahmet. Az kalsın da can yiyorduk. Bir dakika, elması nereye koyayım? Ha sonunda ya. Bir tane daha aşağı arttırdık elmas için. Bir tane daha aşağı yapabiliyor şu anda. Bir tane daha eşya yapabiliriz. Bir tane arttırdıysak. Tamam. Bir tane artı eşya yapabiliriz. Tamam şimdi kimler var burada? Senden bıktım. Hah geliyor. Tamamdır abi. Lan sen kimsin lan? İt. Bana vuramazsın. Ben sana vururum. Ver her şeyini şimdi. Yoksa adamlık kötü olacak.
Ee, ya böyle şu ayı benim sinirimi bozuyor. Bunu öldürmek istiyorum şu an. Yeter lan. Bıktım. Senden nefret ediyorum. Zaten her gün sen beni oyalıyorsun. Yine oyalamaya başladın. Tamam. Gel. Güle. Ya sen malsın zaten. İt veren gibisin sen. Ha üstüne zıplıyorum senin. Aa bak hiçbir şey vermiyor. Şu an. Bir elmas versem ben elmas şey yaparım ama sen vermiyorsun. Ha durun. Senin ağzına sıçayım ya, sen ne hızlı kapandın. Yakıtı orman herif gibi tek de bitebiliyor. Mal. Sen nerede bittin ya? Sen it veren gibisin değil o zaman bundan sonra. Hem de sen mal gibisin. Ya sen mal. Ha orada kurt adam var. Merhaba. Merhaba. Senin ağzına sıçayım çocuk. Bana merhaba değil. Senin de ağzına sıçarım. Yeter. Ulan be senden bıktım. Nefret ettirici sendin işte. Seni bir dolduralım. Dolunayı karşıdan hala kalmıyor. Ben nefret ettim derken işte. Şerefsiz sensin. Oha. Sonunda on altı seviye olacağım. Evet ya. Artacağız bunu. Seviye artacağız. Ee, bu şerefsiz var sadece. <laughs> Çok komik bir şey. Ee, tamam oradasın. Gel lan buraya. İt. Güle güle. Mor. Durun. Geliyor mu hala birisi? Tamam. Seni çalalım. Isınalım şurada. <gasps> Oh! Oh! Haha seni tam zamanda öldürdüm. İt. Veren. Şerefsiz veren. Orman. Herif çocuğu. Git lan. Başımdan. Abi ben senin... Al. Ha ben de tam zamanda benden kaçtı. İt. De öldüreceğim zaten. Senden nefret ediyorum hem de. Ya boktansın sen. Nefret ediyorum. Bir de orman herif ya. Orman herif tarafından öldüremedim ya. Şerefsiz gibi öldürdü. Ateş götü. Ha sonunda dolunayı bitirdik. Az kalsın sıçıyorduk. Sen benim etimi yiyemezsin. Yiyemezsin.
Tamam, bu benim etim lan. Compost için. Önemli. Hadi ya şeyi ver. Tamam. Seviye. Şimdi eve. Isınalım azıcık. Oh. Tamam. Oh be. Tamamdır beyler ya, çok güzel kasıldı. Ha, yemek. Lan siz nerede çürüyorsunuz? Hayır ya, böyle bir şey olamaz. Ya beyler ne arada çürüyor? Senin oyun sıçayım. Çürümen imkansızdır. Çürümen imkansız. Git ya. Tek de çürümeyi başardı yine. Dur lan ben seni öldüreceğim. Oh. Şapşal gibi tek de çürümeyi de başardı. Orman herif gibi. Tamam, çıkalım buradan. Hatta ben artık şeyle çıkmak istiyorum ya. Ee, tekneyle. Durun böyle bir dakika. Tamam be, devam. Az sonra görüşelim bence ama. Çünkü çok uzattık da o yüzden. Şunu ye yemeyelim hatta ya, zaten yine avlayacağız ya sonuçta. Of. Bu kuşlar yumurta yapması lazım şu ana kadar. Yapmıyorsunuz o zaman size bir şaplak atacağım. Şaplak. Şaplak ye. Git lan eşek gibi yapacaksınız o yumurtaları. Yapmazsanız sizi öldüreceğim. Ben de eşek gibi öldüreceğim sizi. Tamam beyler, diğer videoda devam edelim bence. Diğer videoda köpek balığı avına çıkalım. Evet ya, öyle bir şey yapalım. Şimdilik görüşürüz.